Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün arkadaşlar pazara gittim geldim. Günlerden perşembe, bu video ne zaman gelir bilmiyorum. Pazara gittim geldim. Pazar salatalık düşmüş, müjde.
İyi gözün aydın.
<laughs> beş liraya düşmüş. <laughs> Ama başka yerlerde ne kadar bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ne?
Evet.
Lafım yarım kaldı, unutturdum bana.
Arkadaşlar dedin.
He.
Şu anda kameracı benim.
<laughs> Arkadaşlar e, salatalık beş liraya düşmüş. E, şeyleri yani tam yemelik salatalıklar beş liraya düşmüş. E, ondan sonra onun biraz hafif irileri de içinde ufakları da var karışık. Onlar da üç liraydı. Ben üç liralıktan aldım tabii ki.
Cacıklıktan.
Ufak ufak bayağı turşu için. Aha biri geldi vallahi.
Kapatayım mı?
He, kapat da bir bakalım.
Açtım şu anda.
Aşuremi yaptım, Allah kabul etsin demiş. Durum güncellemesi yapmış. Ben de dedim ki afiyet olsun, Allah kabul etsin dedim.
Amin.
Ee, gel ye diye şey yapmış. Ben dedim ki vallahi yoruldum dedim, pazara gittim geldim, kımıldar halim kalmadı dedim. O da demek ki göndermiş oğlan.
Evet, aşure getirdi arkadaşlar. Arkadaşımızın çocuğu.
Hatice ablanın gelini Gölovası'ndaki yapmış böyle, Allah kabul etsin.
Evet, o Gölovası'ndaki.
Biraz sonra bakarız tadına.
Aç, aç yap. Sıcak sıcak mı?
Sıcak sıcak.
Aç, hava alsın demek istedim yavrum.
Alır hava, bir şey olmaz.
Şey olur ha, bu sefer kapak kilitlenir. <laughs>
Yok, gevşek kapı.
Evet. Evet, lafın yarım kaldı.
Hı. Ne anlatıyordum?
Havadan, sudan, karadan, denizden.
He, pazarda işte öyleydi arkadaşlar. Domates yine iki lira. Patlıcan dört lira. Başka ne vardı pazarda? Meyve almadım zaten, çocuklar yok diye. Çocuklar olduğu zaman alıyorum ben meyveyi. Bugün kameramanı kocacığımı yaptım. Abdullah'ım olsaydı Abdullah'ım pazarı çektirecektim de. Şimdi ben çekim desem hem alışveriş hem pazar video çekmek olmuyor. Hangi birini yapacağım onu da şey yapamadım.
Benim de gözüm kesmedi. Sıcak.
He, o evde kaldı zaten. Ben de sen otur, ben beş dakika gideyim geleyim dedim.
Yani beni yanında götürmek istemedi.
Ne alakası var?
Kıymadı daha doğrusu.
Arkadaşlar vallahi pazardan gelirken birkaç evde gözüm şöyle çarptı.
Bana kıymadın yani.
Baktım millet hep maskeli. Demek ki ne, evin içinde bile maske taktığına göre virüs olmuşlar. Vallahi hızlı hızlı bir gelişim var, görseniz beni. Maskeyi de taberiye gelince biraz indirdim, bunaldım artık.
İşte.
İçine ne kattın Can?
Salça, nar eşki, yani turunç eşkisi, nar eşkisi diye kimisi biliyor. Yaprak biber, karabiber, kimyon, yağını koydum, getirdim. Şimdi salçası çok gibi gözüküyor ama orada biraz açık da gözükebilir. Telefon biraz
Yakın çekim.
rengini şey gösteriyor.
Boyu gösteriyor.
Yok, açık gösteriyor.
Yok normal gözüküyor. Tam yağda kıvamı kıvamda.
Öyle mi?
Bak bak.
Hmm, tamam.
Yakın çekim arkadaşlar. İyi görün diye.
Şöyle malzemelerini de katıyorum arkadaşlar.
Benim gözüm tam görmüyor ya. Yine arkadaşlar, geçen arkadaşlar sol göz gitti kapandı yani.
Sen görüyor musun?
Yani gözlük olmasa hapı yuttuk. O gün görmedin kahvaltıda cam, <laughs> cam düşmüş.
He, yok havada değildi o, pizza yediğimizdeydi.
İşte neyse yani kahvaltı pizza. Şey düşün hani kısa benzedi lan.
Hmm. E bu böyle güzel olur ki.
Gel de, gel de yeme işte. Bulgur olsa da otur yerdim vallahi. Şimdi pirinç, pirinç biraz kıtır kıtır yapar. Her zaman sağ gözü, göz camı düşerdi göz sağ tarafın. Bu sefer sol düşmüş.
Tam tersi olmuş.
Ha, lan bir taktım gözüme. Etraf bulanık görüyorum. Yani soldadan bulanık olduğu için e, sağ göz yani tabii ben tahminim sol yüzde elli görüyorsa sağ göz yani yüzde doksan görüyor ama ikisini amorti ediyor.
He.
Solda cam olmayınca tam görmeyince ya etraf bulanık görüyorum. Dedim acaba yanlış gözüm taktım. Baktım yok. Uzak göz diyor ama cam düşmüş. Oo, nasıl eşki? Tuzu kıvamında. Yeme yanında yat.
Hı. Sen oraya çıkabilirsin.
Evet bu pat bu patlıcanlarımız böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eh. Ya Allah ya Bismillah.
Hı, şöyle tepeden. Oo yanım. Heh.
Epeyden beri ta bayram da geçti arkadaşlar. Dolma sarma yemediydik. Geçen e, çocuklar yok benim kanalaydı herhalde. Eski video vardı, onu şey yaptım. Adana'ya gittik geldik falan derken bir türlü şey yapamadık. Patlıcan pazara gittim. Dolmalık patlıcan bulamadım pazarda. Hiç e, ufak tefek patlıcan yok. Hep iri iri. O zaman da sadece yemeklik kızartmalık aldık. Onun için o bile yani yemeklik kızartmalık olan patlıcan ilk çıktığında elli kuruştu. Şimdi olmuş dört lira.
Ona da virüs vurmuş.
Ona da mı virüs vurdu? Ne oldu bilmiyorum ki ne ben bu şeylere.
Yok anlamadım yani virüs demek ama pandemi yani pandemiden dolayı öpüyorlar affedersin milleti.
He. Ondan sonra işte şey yapamam, bu hafta da baktım görünce dedim bari epeyden beri bir şey yemiyor. Dolma yemiyor. Dedim bari bir yapayım. Ye dolma bizim evde çerez gibi yeniyor. Sarma olsun dolma olsun. Eşim de zaten yaprak sarmasını sever.
Vallahi ben sarmadan başka gözüm görmüyor da işte. Ya tabi onda yok yemek değil.
He. O sarmayı çok seviyor. O da yaprak sarması olacak. Öbürlerini bile şey yapmıyor.
İnce kalem gibi böyle verip fazla büyük oldu mu?
He. Şeyde Kanal D'de film vardı arka sokaklarda. Kızım diyordu şu çinçe parmağın gibi olacak saracağın şey diyordu. Sarmayı diyordu. Bizim Rümeysa biraz irice sarıyor. Anne diyor ben senin gibi yapamıyorum diyor. Buna bir de mesela yaz günü ağzına domates koyayım arkadaşlar. Veyahut da yaprak da koyabilirsiniz. Başka bir şey de koyabilirsiniz. Patlıcanın kafasını kestiğiniz onu da geri koyabilirsiniz. Domates daha yumuşak düşürüyor ama.
Can ona birkaç tane sarımsak koy da içine tüm
Ne?
ta, tencerenin içine.
Ne? Niye?
Yiyeceğim yani.
E çok pişer öyle.
Bir şey olmaz.
Son anda atayım içine.
Tamam. Çünkü e, bilmiyorum onu araştırmam lazım. Sarımsak
Tansiyona iyi geliyor, düşürüyor.
tansiyona da geliyor, kireçlenmeyi de e, damar kireçlenmesi çözüyormuş. Arkadaşım bir o, o aramam lazım. O bir dedi de valla sarımsak kürü yap dedi. yirmi yirmi beş gün mü?
Şimdi bu dolma biraz geç pişiyor ya.
Hmm.
Sarımsağı koyarsam içinde macun gibi olur.
Tam benlik işte, dişte yok ya.
Yok, on mesela pişeceği zaman koyduğum zaman da şey olur. Sarımsağı şeyde bir yemek var. O yemeğin ortasına kömüyorlar başıyla beraber.
Ondan sonra onu öyle yiyorlar. O ne yemeği ne pilavıydı ya. Bir şey pilavıydı.
Ya işte kurban olduğum Allah'ım bütün şeyler vermiş de biz insanlar nankörük.
Unuttum.
Bak patlıcanda nikotin var.
Ben patlıcanı çok seviyorum.
Sigara, sigarada nikotin var ama sigara nikotin adamı zehirliyor. Patlıcan şifa veriyor.
Aynen öyle.
Yani kurban olduğum Allah.
Mesela balıkla e, soğuklukta aynı vitamin var.
Evet, omega üç.
He, şey ne ibre
Parası olan balık alır, parası olmayan soğukluk yiyor.
he, soğukluk dedim arkadaşlar. Kimisi bilmiyor soğukluk deyince semizotu. Pazarlarda satılıyor ama ben pazardakileri hiç midem alıp da yiyesim gelmiyor.
Yani gerçekten kurban olduğum Allah'ım her şeyin şifasını vermiş ama insanoğlu araştırmıyor.
Aynen.
Kömeç. Mesela biz kuşkuş ekmeği derik. Siz ne dersiniz yavrum?
Vallahi biz bir şey demiyor. Ben de burada gördüm onu.
He.
Ha, orada bizim orada da var onlar da de, şey yapmıyor.
İşte kuşkuş ekmeği yani yeşil yeşil yeniyor. Onun her türlü böreği oluyor, kavurması oluyor. Gerçekten mükemmel. Yani dağda kalsanız aç kalmazsınız yani.
Olan yerde ilk göçtüğümüzde buraya arkadaşlar arka yemyeşil böyle. O kuşkuş ekmeği eşimin dediğinden bir sürü çıkıyor. Baktım baya baya da büyük olmuşlar. Gittim topladım. O zaman kardeşim de bizdeydi. Gittim topladım güzelce getir. O zaman çamur da yoktu. Yıkadım iyice. Ondan sonra doğradım. Çiğ yaptım aynı ıspanak gibi. Vallahi böreği çok güzel olmuş. Hatta kardeşim bile dedi bunu neyle yaptın dedi. Çok güzel olmuş dedi. Ya bir de elinde lezzet olacak tabii ki. Bazı insanlar yemek yapıyorlar.
<coughs>
He he he. Bazı insanlar vallahi hazır yemeğe mundar, mundarlıyorlar.
Su yok mu ya?
He he.
Ben benim nasıl?
Sen vallahi bir melemeni yedik. Başka yemeğini yemedik. Vallahi Hülya bacım söyle Allah için doğru söyle. Yemeğim nasıl oluyor? Geldiğinde yedin.
Ballıoğlu. Nasılsın, iyi misin Ballıoğlu?
He, vallahi oğlum bu aralar geç giriyor.
Allah'ım sağlık afiyet versin.
Müsait değil herhalde. Aramadım da hiç kızcağız.
Misafiri vardı.
Misafiri vardı.
Buradan bütün arkadaşlara selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepiniz üzerine olsun.
Az önce dedim ya.
Mevlam kalbinize göre versin. Hayat imtihan. Abdullah Olsa şimdi hayat imtihan. Gerçekten hayat imtihan yani. Eş imtihan, evlat imtihan, mal mülk imtihan. Ha, mesela Allah yar ve yardımcılar olsun. O Kastamonu'da, Trabzon'da işte bu işte daha işte sel felaketi. Adam canına mı acısın, malına mı acısın, yangın, yangında mesela. Yani işte affedersin, yani hem canı gidiyor, hem malı gidiyor, hem eşyası gidiyor. Neye yans yani yansın? Onun için yani hayat imtihan işte. Mevlam böyle imtihan ediyor. İnşallah Mevlam kurban olduğum Allah'ım bu dünyada imtihanları kazananlardan, kazananlardan eylesin yani.
Gerçekten zor bir süreçteyiz yani.
Aynen.
Mesela kurban olduğum Allah evlat veriyor. Evlat işte bir bakıyorum başlanmış başka türlü yollarda yürüyor. Yani öyle diyeyim yani. Gerçekten hayat imtihan yani. İmtihanlara dolu. Sınama. Mücadele. Yani şu anda mücadele veriyor. Ne için? Affedersin bir boğaz için yani tabiri caizse. O da, o da olmasa olmuyor.
Onu diyorum dün. He, bir iyi ki bir boğazımız varmış diyorum. Onun için çabalıyor. Aman ne yapak, ne pişirek, ne edek, ne yiyek.
Yani şöyle düşünsek, yani gerçekten kurban olduğum Allah çok büyük nimetler vermiş.
Hep onun derdindeyiz.
Biz kadir kıymetini bilmiyor. Şu anda bizim memleketimiz, vatanımız yani e, tabiri caizse cennet, yani yalan cennet ama gerçekten cennet. Diğer ülkelere göre, göre en basit bir Afrika'yı göz önüne koyun, bir Sudan'ı göz önüne koyun. Yani gerçekten Allah yardımcıları olsun. Yani çölün ortasında bir doğru, doğru yani şey yapamıyorlar. Yani bizim gibi bir damla su dahi bulamıyorlar yani. Yani gerçekten kadir kıymet bilmemiz lazım, şükretmemiz lazım. Neye baktın yavrum?
Telefonum mu çalıyor benim?
Yok. Işık yanardı yanmadı.
Ses var.
Allah'ım her şeyin hayırlısını versin yani. Yani şimdi mesela arkadaşlar bazı insan hani diyor ya e, işte illa evladım olsun, işte şöyle olsun, işte böyle olsun. Ya bazen kurban olduğum Allah mesela bazı aile yani ben şey için demeyeyim de vermiyor. Niye vermiyor? Ya belki o evlat verse başlarına bela getirecek, musibet getirecek, daha değişik bir şeyler olacak. O yönden yani. Hayat imtihan işte. Kimin oğulla sınıyor. Mesela evlat veriyor, öyle sınıyor. Veya vermiyor, öyle sınıyor. Yani kiminde mal mülk çok, huzur yok, sevgi yok. Kiminde dört beş tane çocuk var, e, para yok, huzur var. Kiminde çocuk yok, işte para var, öbür türlü yok. Yani velhasıl hep imtihan yani.
Neyse boş ver. Arkadaşlar içim arttı.
Onu lepe yap yavrum.
He, bunu yaparım. Şunu ocağa koyayım arkadaşlar. Piştikten sonra inşallah sonra görüşelim tekrar.
İnşallah.
Arkadaşlar dolmalarım pişti. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle salatamı yaptım.
Ye beni diyor.
He, ye beni diyormuş dolmalar. Şurada süs biberim arkadaşlar. Şurada da ayranımız. Bugünkü akşam yemeğimiz böyle bu şekilde arkadaşlar.
Olmazsa olmazı suyumuz.
He, olmazsa olmaz bidonumuz böyle.
Damacana suyumuz.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.